Beşte beş.
Pizzada olmaması gereken üç malzeme.
Bir ananas, e, çorba, e, çorap. Ah.
Böyle saçmalayabiliyor muyuz?
Ha?
<laughs> Böyle saçmalayabiliyor muyuz?
Yani niye saçmalamayayım? Ananas bence olmamalı.
Tamam. Çor- çorap da olmamalı.
Çorbanın ne işi var? Çorap çünkü sen bakamıyorsun.
<laughs> O yüzden zaten.
Ben ondan, yoksa bakabilsen koyalım.
<laughs>
Çoraplı da olur.
Son dinlediğin üç pop şarkıcısı.
Söyle. Pop şarkıcısı. Söyle. Dua Lipa.
Ay ben Tatlıses.
<laughs> İbrahim Tatlıses diyor hala. Evet.
Ha, bilmiyorum. Aklıma gelmedi.
Çok haklısın çünkü o beş saniye insan geriyor.
Evet, hiç aklıma gelmedi.
Ama sen de patladın. Benim.
Listem gözümün önünden aktı böyle şu an. Bir şey bulamadım.
O hayatın film şeridi gibi geçiyor.
<laughs> Listem aktı.
Şu an gözünün önünden geçmesinin manası yok.
<laughs>
Buyurun.
Yatmadan önce yaptığın üç şey.
Ha işte bunu niye bana sormadınız?
Ee, yüzümü yıkarım, dişlerimi fırçalarım, çoraplarımı çıkarırım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bana zor soruyorsunuz.
Aynen, sana hep zorları denk geldi ya.
Bana zor sormayın.
Evet. Sor.
Yapışkan üç şey.
Ay. <laughs> Küpem şey yaptı.
Tövbe estağfurullah.
Süre de geçti.
Bir de
<laughs> Hadi bir daha tamam.
bir daha süreyi başlatalım.
Düşündüm.
O arada evet.
Ee, bant, bal.
Harika ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz, çok müthişti.
Çok iyiyim.
Bitti mi?
Bu oyunda çok iyi. Bu kadar mıydı?
Alkışlıyoruz. Cemre kazandı. Zaten Cemre kazanmasaydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.